Efendim, TÜİK rakamlarına göre dokuz yüz bin sayısına ulaştık büyükbaşta. Küçükbaşta da bir milyonu geçtik. En son e, Sayın e, Tarım ve e, Orman Bakanımız e, e, sözleşmeli besicilik projesinin lansmanını da Erzurum'dan yaptı. Biz bu proje sayesinde inşallah artı yüz bin artış bekliyoruz en az ve bu hayalimiz olan bir milyon rakamına resmi olarak da ulaşacağız. E, sözleşmeli besicilik şu demek, e, e, her yıl neredeyse yüz elli iki yüz bin e, küçük, büyükbaş hayvanların e, dana e, şeklinde olan o yavruları beslenmeden, beslenme maliyetinden dolayı satılıyordu. Türkiye'nin aslında damızlık merkeziyiz. Ama beslenme e, ile ilgili olarak yem desteği vesaire gibi destekler olacağı için e, bu çiftçilerimiz bu danaları da kendisi besleyecek ve e, ondan sonra satışını yapacak. Bu hayvancılıkta bizim için yeni bir dönem demek. Bunu neredeyse ben buraya göreve başladığımdan beri bütün çiftçilerimiz bizden istiyordu. En son bunu başardık. İnşallah bundan sonra çok daha önemli rakamlara ulaşacağız. Ee, hem büyük başta hem de küçük başta. Türkiye'de bir numarayız. Türkiye'de bir numarayız. Bu konuda iddialıyız. Ee, bizim böyle e, Türkiye'nin başka yerlerinde veya dünyanın başka yerlerinde gibi çok büyük devasa çiftliklerimiz yok. İşte bin başlık, beş bin başlık vesaire değil. Bizim çiftliklerimiz yirmi baştan başlıyor. otuz baş, kırk beş, elli baş, yüz, iki yüz, üç yüz, beş yüz. Ama bütün vatandaşa genele dağılmış durumdayız. Yani herkes geçimini hayvancılıktan sağlıyor. Aslında bizim baktığınızda hayvansal ürünlerin çok fazla endüstriye de girmediğini görüyoruz. Evsel tüketimde ve artık e-ticaret yöntemiyle biz bunu şey yapıyoruz ama bunu tespit edebiliyoruz. E-ticaret yöntemiyle Erzurum'dan bütün Türkiye'ye bizim peynirimiz, tereyağımız, peynir çeşitlerimiz, et ve süt ürünlerimiz bütün Türkiye'ye dağılıyor. Bu anlamda da bizim için hayvancılık çok önemli. Bizim bir numaralı geçim kaynağımız zaten. Ama bu da yetmiyor tabii, sanayi üretimlerimiz var. O başka bir konu. Ee, ama hayvancılıkta biz şu anda zirvedeyiz. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz ve çok daha iyi noktalara geleceğiz inşallah.